Selamlar millet, bu videoda sizlere Brimstone'un Q skill yani yakıcı skill'inin rakiplerin çok fazla bulunduğu, site'ları tuttuğu bölgeleri nasıl atmamız gerektiğini göstereceğiz. Dilerseniz videoya geçelim. İlk yakıcımız A Haven için. Atabilmek için şu köşeye geçiyoruz. Bu köşeden tam şu elektrik görselinin tam şu köşesine bakarak atıyoruz. Ve gittiği yer tam olarak burası olacak. İkinci yakıcımız ise bu sefer yine Haven için fakat oradaki kutu arkasına gidecek şekilde. Yine aynı köşedeyiz. Şu elektrik görselini bu sefer biraz daha soluna bakarak atıyoruz. Çünkü tam sağa bakarsınız, tam üstüne bakarsınız kutuya çarpıyor. Gittiği yerde tam olarak gösterdiğim yer. Bir diğer yakıcımız ise A Short için. Gördüğünüz varilin üstüne geçiyoruz. Şu bayrak demirinin biraz daha üstüne bakarak zıplayıp atıyoruz. Gittiği yeri göstereyim hemen. Gittiği yerse burası fakat gördüğünüz gibi de arkalardan pikleyebiliyorlar. O yüzden buraya yapmanız gereken şey üstüne de bir tane smoke atmak olacak. Attığınız yakıcıyla birlikte smoke'tan rushlayamayacaklar. Bir diğer yakıcımız ise A Haven'la CT bağlantısı olan bu kısmı atacağız. Bu kısmı takımımız gözüktükten sonra atacağız ki karşı takım rotate'i biraz geciksin. Tam olarak kutunun köşesine geçiyoruz ve şu gördüğünüz kısma doğru bakarak zıplayıp atıyoruz. Bildiğiniz üzere Brimstone Molly'si 7 saniye kalıyor. Bu da karşı takımın 7 saniye buradan geçmesini engellemek demek. Takımınız site'ları gözüktükten sonra karşı takımın rotate atmasını bu şekilde engelleyebilirsiniz. Rushlarken pazar yerine atabilmek için ise şu bulutun biraz daha üstüne, şu köşeye gelecek şekilde bakarak atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tam olarak pazar yerini engelliyor. Bu da pazar yerinin önündeki merdivenler için şu kısımdan bahsediyorum. İşaretleyerek daha kolay atabilirsiniz. Böyle işaretledikten sonra biraz daha yukarı kaldırıyorsunuz eğiminizi. Ve tam şu bulut hizasına geldikten sonra atıyorsunuz. Bu gördüğünüz gibi hem merdivenin yarısını hem de pazar yerinin bir kısmını engelliyor. B side ile CT başlangıç noktasının bağlantı kısmını atmak içinse şuraya yani. Tam şu merdivenin baş kısmına geliyoruz, şu köşeye. Şu ikinci gördüğümüz pencerenin soluna doğru bakarak atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tam olarak buraya geliyor. Evet millet, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle rehber videosu gelmesini istiyorsanız bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.